Merhaba.
Müsaadeniz olursa size birkaç soru sormak istiyorum. Soru sorabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Nasılsınız öncelikle?
Çok iyiyim Allah'a şükür. Sıkı, hiçbir sıkıntım yok. Gayet sağlıklıyım, iyiyim ama tabii e, sade ben iyiyim ya bu iş olmuyor. Dört yolun durumunu gözden geçiriyorum.
Evet.
Dört yol sıkıntılı.
Tam da bu konuyla alakalı birkaç sorum olacak size.
Buyurun.
Şimdi malumunuz dört yolun haline bakıyorsunuz. Bu süreç içerisinde de Saadet Partisi'nden sizler adaysınız. Belediye başkanı adaysınız.
Evet, evet, evet.
Merak ettiğim birkaç soru var. Şimdi gençlerle burada röportaj yapıyoruz, soru soruyoruz birbirimize. Gençlere ben dört yolun durumu hakkında sorduğumda gençlerin sizlerden yani adaylardan müthiş beklentileri var.
Doğru.
Ben öncelikle gençlerden başlamak istiyorum. Onların adına konuşmak istiyorum. Dört yolda belediye başkanı olursanız gençler için yapacağınız aktiviteler neler olacak?
Gençler için neler yapacağız? Bir sefer sportif aktiviteleri sonuna kadar destekleyeceğiz. Gençlerimizin hepsini spora yönelteceğiz. Gençlerimize dinlenebileceği, oturabileceği, kalkabileceği lokaller yapacağız. Gerçekten biliyorum, bir kafede falan çok büyük bedeller ödedim biliyorum. Halk kafeleri istiyorlar. Buna benzer tesisler istiyorlar. Biz bunları yapacağız inşallah.
Zamanında Yeniköy'de sizde araştırdığım zaman kadınlar için de bir toplantı alanı yaptığınızı ben araştırmalarımda gördüm. Yine dört yolda böyle planlarınız var mı?
Onu şöyle açıklayayım. Kadınların özgürlüğünün, hürriyetinin sınırlı olduğunu biliyorum. Herhangi bir erkekler kahve, o, gün, o günün şartlarında kahveler vardı. Kafe yoktu. Şimdi kafeler oluştu iyi kötü. Birazcık olsun kendilerine göre bir alanlar oluştu da o günün şartlarında hiçbir şey yoktu. Kahveye gidemezdi. Hiçbir evde aşağı yukarı hürriyetleri sınırlıydı. Ben de düşündüm, taşındım. Ben kadın olarak dünyaya gelseydim benim hürriyetim niye bu kadar sınırlı olacaktı? Özgürlüğüm niye bu kadar sınırlı olacak diye aile lokali, hanımlar lokalini kurdum ve çok da takdir, teşekkür aldım. Çok.
Şimdi dört yolun belli başlı sorunları buradaki tüm toplulukla beraber sizler de biliyorsunuz. Dört yolda problemleri say denildiği zaman dört kalemde ele alıyor. Şimdiye kadarki karşılaştığımız tüm adaylara yol, su, sokak hayvanı, çöp. Bunlar zaten gelecek olan yani mevcuttaki belediye başkanının asli görevleri, doğru mudur?
Doğrudur efendim.
Sanki bunlar marifetmiş gibi anlatılıyor. Biz bunları yapacağız diye. Zaten bunlar yapmakla yükümlü olduğu şeyler belediyenin.
Evet.
Bunların haricinde belediyecilik nedir? Belediyecilik anlayışı nedir? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Az önce bahsettiğiniz işte çöpmüş vesaireymiş, sokak hayvanlarıymış, bunun gibi şeyler belediyenin iki bin yirmi dört yılında vaat edeceği proje gibi sunmak doğru bir şey değil. Proje gibi sunuluyor yani iki bin yirmi dört yılında. Ben buna gerçekten çok üzülüyorum. Bu, bu duruma çok üzülüyorum.
Evet.
Belediyecilik öyle olmamalı. Belediyecilik yöneten kişiler yöneten, yönetilen değil. Yöneten bir kadroyla yönetici sade halk olur. Dört yolda yaşayan insana yönet belediyeyi, belediye başkanını. Başka yöneticileri ben kabul etmiyorum. Asla. Halk yönetir. Halkın istekleri, talepleri belediye başkanı yönetir. Mesela Mesela dört yolda bitmez tükenmez otopark sorunu var.
Mesela dört yola ne gibi dokunuşlarınız olacak?
Bir tanesi gerçekten evinden çıkan kardeşim aracımı ne, nereye park ederim?
Evet.
Bunun derdinde.
Bu sorun niye bugünlere gelmiş? Yani öngörüsüz, öngörüsüz planlamaların neticesi bu. Yaşanan mutlak son yani, beklenen şey. Bu dört yol küçücük yerden ibaret olmamalıydı. Bütün A V M'ler şehir merkezinde olmamalıydı. Birçok kafeler, mafeler burada değil de mesela çok gittim gördüm, çay boğazlarında çok aktif yapacağım, güzelleştireceğim alanlar var. Bu tür tesisleri oraya çekseydik, kafeymiş vesairemiş bir, bir takım işte büyük A V M'ler şehir dışına konu, konuşlandırsaydık dört yol bu trafik sorunu yaşamazdı.
Şimdi vatandaşlardan burada röportaj yaptıklarımızdan bir tanesi şundan bahsetti. Dört yolda imar planlaması yapılırken gerçekten belli başlı imar planının olduğu bölgelerde birçok vatandaş imarın gerek büyük şehirle gerek Dörtyol Belediyesi arasında sıkışıp kaldığını, hakka girildiğini, yani imar planının doğru yapılmadığını söylüyorlar.
Evet.
Bundan şikayetçiler. Olur da bu dönem belediye başkanı olursanız imarla alakalı bazı projeleriniz var mı? Çünkü hakkına girilen insanların hakkı giderilecek mi?
Bir sefer imar rantı diye bir şey kalmayacak. Buna kimsenin kimsenin tereddütü dahi olmasın. İmar dört yoldaki yaşayan kardeşlerimizin tamamını kuşatan, hepsini kucaklayan bir mantıkla yapılacak imar. Bir de işte malumunuz binlik plan, beş binlik plan, yirmi beş binlik planlar var.
Evet.
Tabii bunun bir kısmı anahtar plan diyebiliriz bunlara. Büyük plan, yirmi beş binlik plan anahtar plan diyebiliriz. Büyük şehirle oturup konuşup tartışıp uygun hale yeni dört yolu nasıl yapacağız? Yeni dört yolu nasıl ortaya koyacağız? Bunun hesabını yapacağız. Dört yol bu şekilde kalmamalı.
Anladım.
Yeni bir dört yol.
Sizler başkanım on yıl belediye başkanlığı yaptınız Yeniköy'de.
Evet, evet.
on yıl boyunca Yeniköy'e ne gibi hizmetler yaptınız?
Yapmadığım hiçbir hizmet kalmadı. Altyapısı, üst yapısı vesairesi, içme suyu, aklına ne gelirse dahası kanalizasyon dahil. Tamamen Antalya'nın beldesi gibi yaptım Yeni Yurt'u. Ondan sonra halk plajı yaptım. Ondan sonra Atatürk çiftliğini aldım, kamulaştırdım. Restorasyonunu yaptım. Spor tesis alanı aldım. Arkasından on yedi dönüm hal yeri aldım. Hep, hep aldık. Hiç satmadık biz. Hep aldık, hep kazandık. Bu küçücük imkanlarla, bu küçücük imkanlarla çok büyük devasa eserler ortaya çıkarttım. Çok.
Sizlerin sözlerinde şöyle bir beyanda bulunduğunuzu ben dikkat ettim. Belediye başkanı olursam mal varlığı beyanımı açıklayacağım. Ben biraz bu cümleye takıldım ve araştırdım. Geçmişte sizlerin belediye başkanlığı mevcut durumunuz bittikten sonra kendi üzerinizdeki tarlayı sattığınızı öğrendim. Bunu biraz bize açıklar mısınız?
Doğrudur.
Neden böyle bir şey oldu?
Yani şimdi on yıl siyaset yaptım.
Evet.
Tabii siyaseti biz yapar iken belediye imkanlarını kullanmadık. Kendi imkanlarımı kullandım. Tamamen. Bu gerçek. Yani tamamen kendi imkanlarımı kullandım. Yani sahadaki bütün halka sunduğum bazı işte gıdaya yönelik veya yardım babında olan her şeyi kendi imkanlarımla yaptım. Tabii bir borç birikti. Seçimde, seçimden sonra da bu borcu ödemek için bayağı bir sıkıntılı sürece girdim. on bin metrekare arazimi sattım, borçlarımı kapattım.
Ben inanmamıştım. Bizzat size sormak istedim.
Evet, evet doğrudur.
Bu doğruymuş yani.
Doğrudur.
Siz de teyit ediyorsunuz.
Doğrudur. Doğrudur. Yönettiğim belediyenin menfaat veya çıkar olarak Toplu iğnesi kadar herhangi bir şeyine dokunmadım. Yönettiğim belediye ortada, on yıl yönettim. Her tarafı eser ve hizmet dolu. Bugün bir tanesini bulsunlar desinler ki efendim sen buradan şu kadar menfaat sağladın desinler. Vallahi billahi söylüyorum. Bugün görevden çekilirim. Bir tanesini bulsunlar. He.
Dört yolda baktığımız zaman diğer adayların isimleri duyulmuş.
Hı.
Diğer adayların ister istemez bir geçmişi var. Belediyede çalıştığı dönemlerdeki mevcut durumlarında yaptığı işler var. Gerek iyi anılanlar var, gerek kötü anılanlar var. Halil Olgun biraz daha Yeniköy çevresinde daha çok duyuluyor. Şimdi insanlarda şöyle bir algı oluyor. Halil Olgun dört yolu tam tanımıyor ya da dört yolun içinde yaşamadığı için dört yolun problemlerini bilemez gibi bir yaklaşım söz konusu. Dört yola hakim misiniz? Sorunlarını biliyor musunuz?
Ben yirmi yıldan beri dört yıl oturuyorum. Yani ne zamandan beri? Bundan yirmi yıl oldu dört yıla taşınalı. Yaklaşık sekiz sene dokuz sene Özer'de oturdum. Yaklaşık bir on senede Numune Mahallesi'nde oturuyorum. dört yolu tanıyor mu tanımıyor mu diyorlarsa dört yoldaki şu seçim atmosferinde gitmediğim, uğramadığım en ücra köşesi dahil hiçbir yer kalmadı. Her tarafı gördüm. Çok gördü, gör, daha önce bilmedim, görmedim, hiç beklemediğim mevcut durumla karşılaştım. Şimdi de oraları gezmeden geliyorum. Konteyner kentten geliyorum. Gerçekten çok büyük mağduriyetler var. Ben bazı yerlerde öyle bir tabloyla karşılaştım ki, öyle bir şeylerle karşılaştım ki gerçekten yani Somali'yi belgesel olarak izliyor. Somali'deki yaşantıları. Bizim dört yolumuz öyle yaşantılarına insanlarla karşılaştım ki Somali'den daha perişan. Ben bunları da gördüm. Bunların hakkını yiyenlere ben aklım almıyor. Ne diyeyim? Allah belasını versin bunların hakkını kim yerse.
Merak ettiğim kişisel olarak bir sorum daha olacak sizlere.
Evet, evet.
Diğer partililer ister istemez gerekçeli kendine göre sebeplerle bir araya geliyorlar. Ben fark ettim ki Saadet Partisi'ni temsil eden siz, Halil Olgun, diğer adaylarla hiç görüşme talebinde bulundu mu?
Şöyle söyleyeyim.
Yani dört yolun ortak sorununu giderme adına bir fikir terapisi yaptınız mı?
Üç defa canlı yayında konu dört yol, konuklar adaylar diye çağrı yaptım. Üç defa. Şimdi buradan tekrar yapıyorum. Konu dört yol, konuklar adaylar gelelim. Madem dört yolu yönetmeye talibiz. Böyle bir taşın altına elimizi koyduk. Dört yolun sorunlarını, dört yolun beklentilerini, dört yolda neler yapacağımızı, her şeyimizi açık, şeffaf, net bir şekilde tartışalım.
Sizler bu talepte bulunuyorsunuz. Ben de Çek Bakim ailesi olarak sizlere bu konuda destek olacağımın talebinde bulunuyorum. Eğer olur da böyle bir şeyde başkan adayları yan yana gelip açık oturum yapmak isterseniz bizler Çek Bakim ailesi ve ekibi olarak inanın o gün orada olup sizlere canlı yayında moderatörlük olarak eşlik edeceğiz. Buradan bizler de Çek Bakim olarak sizlere davette bulunuyoruz. Eğer yüz yüze gelip Halil Başkanım da dahil diğer partililer açık oturuma katılmak isterseniz lütfen bizlere ulaşın. Halil Başkanım buradan sizlere davet buyurdu. Bilginiz olsun. Teşekkürler Sayın Başkanım. Bu süre içerisinde yaptığınız dönemler oldu belediye başkanlığı. Belediye başkanlığınız döneminiz bittikten sonra kendi işlerinizle ilgilenmeye başladınız. Sonrasında ne oldu da tekrardan aday olma ihtiyacında hissettiniz kendinizi?
Şimdi ben bu dört yolda yaşayan dört yıllık bir vatandaşım. Sahada geziyorum, çarşıda geziyorum, beldeme gidiyorum, mahalleme gidiyorum. Nereye gitsem konuşulan bir şey var. Efendim işte dört yola kayyum atansa, kayyum atansa da mevcut durumdan kurtulsa kayyum bundan iyi olur diyorlar.
Arkasından Yeni Yurt mahallemize gidiyorum. Yahu nasıl biz Erzin'e dahil oluruz da şu dört yoldan kurtuluruz diyorlar. Erzin'e da, Yeni Yurt'un en son konuşacağı şey bu. Erzin'e dahil olmak. Çarşıda geziyorum. Efendim konuşuyorum. Halkın içine gidiyorum. Oy kullanmam diyen insan yaklaşık yüzde kırka yakın. Vatandaş öyle bir umutsuzluğa düşmüş ki, öyle bir çaresizliğe düşmüş ki gerçekten yani şöyle bir düşündüm baktım. Keşke dört yolu on yıl yönetenleri özellikle eleştiriyorum. Kusura bakmasınlar. Keşke güzel yönetselerdi de, keşke hizmet üretselerdi de, keşke en mükemmelini yapsalardı da biz biz de onları onlara teşekkür edip alkışlasaydık. Gönlüm bunu isterdi. Ama maalesef hiçbirini göremedim.
Yani sizler kendinizi şu anki dört yön durumundan müzdarip olduğunu bildiğiniz için görevli atlettiniz kendinizi.
Evet, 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 evet.
Emeğinize sağlık.
<clears throat>
Bir şey daha dikkatimi çekti. Sizin beraber gezdiğiniz gruplara baktığım zaman daha önceki dönemlerde farklı partilerde görev alan arkadaşları da bir araya getirmeyi başarmışsınız.
Doğrudur.
Ben arkadaşlara da e, fikirlerini sormak istiyorum müsaadenizle. Mesela abicim siz. Sizi ben biliyorum daha önceden. Partinizi isterseniz siz kendinize tanıtın bizlere. Kimsiniz? Kiminle konuşuyorum ben şu an?
İsmim Emrah Dağlı.
Emrah Bey, sizin ben daha önceden bildiğim kadarıyla M H P'de bir görev geçmişiniz oldu. Sayın Başkanımın dönemlerinde hatırladığım kadarıyla, çünkü kendisi de M H P'de görev almıştı. Ne oldu da Halil Başkanımın şimdi Saadet Partisi'ndeki mevcut durumunda destekçisi olmaya karar verdiniz?
Şöyle söyleyeyim, önce soru için teşekkürler.
Eyvallah.
Yaklaşık yirmi dört yıldır Ülkü Ocakları Teşkilatı'nın bir bireyi, bir neferi olaraktan e, hizmetlerim oldu. E, her nedense ideolle icraatlar birbirini tutmadı maalesef. Benim dışımda olan gelişmelerden dolayı mevcut seçilmiş olan başkanların halka sırtını dönmesi, yola çıktığı insanları yolda bulduklarında <clears throat> değiştiklerinden dolayı, yani benim ideolüme, benim fikirlerime aykırı olduğundan dolayı bıraktım, yolumu değiştirdim. Ama yine davamız aynı dava. Yine maksadımız ilahi kelimatullah, nizam-ı alem ülküsü çerçevesinde her zaman, her daim. Halil Başkanıma gelince Allah ondan razı olsun. on yıl gibi Yeniyurt Mahallesi'ne, kendi mahallesine gece gündüz demeden, yeri geldi aç, susuz, yeri geldi bir yıla yakın maaş almadı personeliyle Yeni Yurt'u Yeni Yurt yaptı. Tabiri caizse Antalya Beldesi gibi oldu bizim mahallemiz. Dört yolun hiçbir yerinde kanalizasyon çalışması yok. İnternetler, e, kablolar alttan çekildi. Bu başkanımın e, vesilesiyle oldu. Personelin de emeği çok büyük. Onlara da teşekkür ediyoruz Yeni Yurtlu olarak. Allah izin verirse son nefesimize kadar bizler hem mahallelisi olarak, hem kendine inanmış birisi olarak, hem de bu yüzü gülmeyen insanların yüzü gülsün bağlamında birer Allah'ın rızasını kazanmak isteyen neferler olarak başkanımızın yanındayız. Ve gelmiş geçmiş başkanlara baktığımız zaman hep aynı kişiler. Zaten az önce de sorunuz da şuydu. Diğer başkanlar tanınıyor. Herkes tanınıyor ama başkanımız da sağ olsun çok güzel hizmetleri olduğu için başkanımın jenerasyonu da kendisini çok iyi tanıyor.
Tanımayan yeni kardeşlerimiz de bir büyüğüne sorduğu zaman Halil Olgun'u çok güzel tepkiler veriyorlar. Bir kez daha bu sizin aracınızla teşekkür ediyoruz biz başkanımıza. Nereye gitsek kapılar sonuna kadar açılıyor. Gururla insanlardan oy istiyoruz. Boynumuz aşağı değil. İlk defa böyle bir başkanın yanında olmak beni çok mutlu ediyor. Gerçekten birileriyle konuştuğum zaman yani yalansız dolansız değil. Biliyoruz halk kimseye güvenmiyor. Onlar da haklı. yirmi yıldır düzgün bir yönetim yok. Burada zaafı olan, mala mülke zaafı olan insan yok. Ve bu şekilde de Allah izin verirse başkanım ve ekibi de dört yılda bir tarihe imza atacak. Şunları da duyuyoruz. Siz de e, basın mensupları olarak duyuyorsunuzdur. Böyle bir başkan var mıydı? Halk hep alıştı yani yalana dolana. Böyle bir dürüst bir başkan da çıkınca bir duraksıyorlar. Allah'ın izniyle dört yola hizmet gelecek, halkımız hürmet görecek diyorum. Lafımızın arkasındayız ve araştırsınlar başkanımı. Bir tane kötü diyen, hizmet yapmaz, çalar, çırpar, işte belediyenin malını kendi üstüne geçirir diyen varsa başkanımın da dediği gibi biz bu görevden geri azledileceğiz, çekileceğiz.
Eyvallah. Ben sizi de dinlemek istiyorum abi müsaadenizle. Dört yol çevre esnafından.
Ferdi Arlı, ben gayrimenkul sektöründe çalışmaktayım.
Evet.
Ofisim hemen şurada. Her şeye şahidiz, ortağız. Beraber yaşıyoruz. Aynı geminin içindeyiz dört yollu olarak.
Neden Halil Başkan'la beraber bu yoldasınız?
Çünkü Halil Başkan e, tecrübeli bir başkan. Öncelikle bizim beş yıl daha kaybımız olmaması lazım.
Evet.
Dört yollu artık yani dama demiş. Her yer çukur. Sahilde bir tane iskembe yok. İskembe yok yani. E, Halil Başkan o zaman dev, yani görevi bırakmıştı. E, atıl vaziyetteydi. Yavaş yavaş çürümeye gidiyordu yani ama gördüm. O zaman bile beğendim. E, şimdi zaten e, iptal olmuş durumda. Yani onları bildiğim için e, şaibe yok. İcraat var. Doğru adamın yanındayız. O yüzden Halil Başkan'ın yanında sonuna kadar gideceğiz.
Eyvallah. Şimdi ben...
Halil Başkan'ı dört yollunun kaybetmemesi gerekiyor.
Buyurun.
Kaybederse kafasını taşlara vururlar yani, öyle söyleyeyim.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Buyur kardeşim.
Başkanım, ben sizi daha deminden beri geldiğinizden beri dinliyorum.
Evet.
Ben şu an oy kullanamıyorum. on beş on altı yaşındayım fakat hocam e, diğer seçmenlerde kullanacağım. Ben hem gençler adına hem de şunlar adına bir şey söylemek istiyorum. Benim scooter'ım var veya hani motorlu veya bisikletli şeyler olarak. E, hani arabalar buna müsaade etmiyor. Hani yol kullanma hakkında bilirsiniz belki. E, hani yollar kötü. Araba mesela sağa kırıyor, geçemiyoruz. Hani bu yolları e, kesinlikle yapacağını söylüyorsunuz bize. Ama ben şundan ne istedim belirtim var. Hani yam olmasın diyoruz. Biz gerçekten de sıfırdan yeni bir altyapıyla girmesini istiyoruz dört yolun. Ayrıyeten şuna bakıldığı zaman biz Dede Korkut civarında e, orada bir basket sahası var bilirsiniz belki.
Evet.
Biz abi bir pota taktırmak için yaklaşık iki ay boyunca uğraştık. Hani bir buçuk ay boyunca emek sarf ettik. Hani e, bizim dedik ki hani daha böyle şey yapmayalım. Hani bir pota takılsın bizim için yeterli dedik. İki ay boyunca abi bekledik. E, sonunda da oldu abi. De artık iş işten geçmişti. E, benim istediğim sizden şu başkanım. Hani gençlerin sosyalleşip aktifleşip hem de güvenli bir yer. E, bunu aslında istiyorum. Ayrıyeten e, ben Kayseri'den gördüm. Ben Kayseriliyim aslen. E, yollara bakıldığı zaman gençlere ve yönelik gençlerin bir tık daha kültür edebileceği, yani vakit geçirebileceği bir yerler yapılmış. Ben sizden bunu istiyorum başkanım. Sizin de benim aklımda olmayıp söyleyebileceğiniz varsa söyleyin. Hani ben de bileyim, arkadaşlarıma söyleyeyim yani.
Şimdi daha toparlayacak olursak gençler için birincisi sportif faaliyet alanları.
Evet.
İkincisi utanç vericidir ama bir basket potasının yapımı dahil. Yani bir basket sahası yok gençlerin ya da sosyal aktivite yapabileceği herhangi bir faaliyet alanları ne malum ki bizim dört yolumuzda yok. Mevcut da yok yani.
Varsa çok atıl yerlerde atıl vaziyette. Ben cümlesini toparlayacak ol- olursam sportif faaliyetlerini yapabileceği bir alan. Scooter olsun, diğer gençlerin bisiklet alanlarında kullanabileceği bir özgür alan. Trafiğe kapalı, daha düzgün, daha sistematik şekilde projesine uygun olarak yapılmış bir alan. Genç kardeşimiz bundan bahsediyor. Ee, bu konuda sizin de fikrinizi dinlemek için burada. Buyurun.
Şimdi zaten genç kardeşime teşekkür ediyorum. Yani gayet güzel e, talepler oldu. Doğrudur. E, bu scooter'la ilgili şu an bir çalışmamız olduğunu söyleyemem ama bunun çözümü konusunda ne yapılacağını gözden geçireceğiz. Bu maalesef bir sıkıntıysa bunu çözmek de bizim işimiz. Nasıl yapılabilirdi konusunda şu an bir şey söylemem mümkün değil ama bir çözüm üreteceğiz.
Genel olarak spor faaliyet alanlarının yapılacağını soruyor başkanım.
Ya, spor faaliyet alanına gelince geçen gün de açıkladım. Sportif faaliyetlerin, etkinliklerin sonuna kadar arkasındayım. Sonuna kadar. Öyle bir pota mota değil. Otobüs alıp vereceğim onlara. Şehirler arası maçlarda. Otobüs alıp vereceğim. Dört yolu önceleyen her türlü sportif etkinliğin arkasındayım. Rahat olun. Endişeniz dahi olmasın.
Yeterli oldu mu kardeşim?
Evet.
Tekrardan kolay gelsin başkanım.
Sağ olasın yeğenim, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Kendine dikkat kardeşim.
Bizim belediyecilik anlayışımız nerede başladı? Yani ilk başladığım, doksan dörtte başladığımda da yönetmekle mükellef olduğum kardeşlerimin ve hemşerilerimin duasını almak üzere yola çıktım. Ben parasını kazanmak üzere yola çıkmadım. Rantsal bakmadım. Aynısını tüm dört yolun duasını almak üzere burada aday oldum. Tüm dört yolun. Rantla, mantla, şunla bununla işim olmaz. Öyle bir işimiz hiç olmadı. Bundan sonra olma şansı hiç yok. Kendime yetecek imkanlarım da var. Öyle bir şeye ihtiyacım yok. Çok parayı da istemiyorum. Allah'a verecek hesaptan korkarım. Başka bir şeyden korkmam. Hesabın en zoru Allah'a verecek hesap. Ne ben, ne de bir arkadaşım, ne de meclis üyelerimiz hiç öyle bir talebi yok. Dört yola ve dört yolluya çoktan hak ettiği hizmetleri sunmak için geliyor. Onlar o imkanları sunmak için geliyor. Gençleriyle, hanımlarıyla, yaşlısıyla, bütün dört yolda yaşayan herkes dört yollu kardeşim. Dün de gelse dört yollu. Burada yaşayan tüm kardeşlerim ihtiyaçları ve beklentileri neyse bu değişebilir, güncellenir, daha da talepleri olabilir. Hepsini iyi niyetle, samimiyetle, gönlünün arzu ettiği şekilde çözmeye hazırız.
Sizleri çok teşekkür ederim.
Çözmeye hazırız.
Sizleri dinleyen izleyicilerimize son kez aktarmak istediğiniz sözleri alıp izninizle konuşmayı kapatacağım.
Şimdi dört yolda yaşayan hemşerilerimizin geçmişten beri çok on on beş yirmi yıldan beri ben de içinde bulunduğum şu iyi adam profili var. İyi adam. A şahsı iyi adam. İyi adamlardan iyi yönetici olmuyor kardeşim. İyi adamlığı kendine bağlıyor. Kötü yöneticiliği tüm dört yolu bağlıyor. Benim yöneticiliğim ispatlanmış. Benim geçmişim ortada. Yani ben ispata veya geçmişi bilinmeyen bir insan değilim. Her şeyim ortada. Araştırsınlar. Yani iyi adam profiline takılmasınlar. Geçmişte bunu yaşadık. Bu insanlar kötü adam değildi. İyi adam diye seçtik ama iyi yönetici olmadı. Burada biz bir hata yaptık. Ben de yaptım bu hataları. Bundan sonra bu hatalara düşmeyelim. İyi yönetecek adam seçelim. Gerçekten hizmetleri dokunan, geçmişte yöneticilik yapmış arkadaşlarım küçücük hizmetleri de olsa bu dört yolda yaşayan hemşerim teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Bunların ismini söylemeye gerek de yok. Yani Bu millet hizmeti hak ediyor. Gerçekten hizmete susamış. Oy kullanmam diyor. Dört yollu hemşerilerim, oyu kullan, oyunu kullan. Bu siyasetin hizmet babında bir yere getirelim hep beraber. Ve tüm dört yol teşekkür etsin. Allah razı olsun desin. Teşekkür etsin. Bizim derdimiz bu. Elimizi taşın altına koyalım. Seçimimizi yapalım. Dört yol layık oldu hizmete kavuşsun. Dağıyla, deniziyle, çay boğazlarıyla, aklına ne gelirse. Gerçekten dört yol doğa harikası bir yer. Ama maalesef bunun güzelliğini ortaya çıkaracak yönetme kabiliyeti olan bir kardeşim yok. Bunu da ben yapacağıma inanıyorum. En ufak tereddütüm yok. Ne kadar zor olursun başaracağım bunu. Bunu başaracağım. Başka hiç çaresi yok. Tüm dört yolun duasını alacağım. Derdim bu. Allah razı olsun diyeceğim hepsine. İsmimiz güzel anılsın. Dua edilsin. Bize bu yeter.
Çok teşekkür ederim.
Başka bir kazancımız yok. İstemiyoruz da.
Eyvallah. Ben size çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi aldım.
Sağ olasın.
Sizleri tanımak güzeldi. Projelerinizi dinlemek güzeldi. Çok teşekkürler. Emeği